Evet, bunlar da arkadan gelen grup. En üstte de yırtıcılar var. 2, 4, 5 birey.
Evet. Gördüm. Ne beş, bak bak arkaya bak.
Evet. Göç yoğun bir şekilde başladı. Üstteki grup da evet devamı geliyor. Üstten de muhtemelen o büyük grup geliyor.
Oo. İsmail abi üsttekiler şey herhalde değil mi?
Yırtıcı.
Yırtıcılar.
Evet. Oy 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 güzelliğe bak maşallah. Leyleklerimiz.
Hakikaten ha.
Evet. Çok güzel görüntüler. Oy oy karıştılar.
Baksana karıştı.
Birbirlerine karıştılar.
Bak bak bak.
Evet. Muazzam bir görüntü. Evet, hala geliyorlar.
O üsttekiler kartal mı?
Muhtemelen yırtıcı. En üstte de yırtıcılar var. Yırtıcılar da onlara eşlik ediyor. Yukarıdakiler belki görünmüyor kamerada.
Daha geliyor bak oradan bak bak.
Evet.
Herhalde büyük göç bu.
Evet, büyük göç. Büyük grup.
Evet. Bundan sonu gelmez.